Yeşil Organize Sanayi Bölgelerinin kurulmasına ilişkin yasa Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi meclisten geçti. Buna göre Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'na Yeşil O S B tanımı eklenecek. Yeşil O S B olmak için hazırlanan projeler Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca kredilendirilecek ve öncelikli olarak değerlendirilecek. Kanunla Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu denetçisi pozisyonuna genel ve özel bütçe kapsamındaki kamu idarelerine müfettiş, denetçi, denetmen ve kontrolör kadro veya pozisyonlarında görev yapanlar arasında atama yapılabilecek. Bu şekilde atananların sayısı beşi geçemeyecek. İhraç edilen doğalgaza ilişkin iletim tarifeleri de yurt içi iletim tarifelerinin tabi olduğu kısıtlamalara bağlı olmayacak. Doğalgaz ithalatına hem BOTAŞ hem de özel sektör tüzel kişiler açısından serbestlik getirilecek.